YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere limonlu cheesecake tarifiyle geldim. Dilerseniz hemen cheesecake'imizin yapımına başlayalım. Öncelikle iki paket burçak bisküviyi rondodan geçiriyorum. Rondodan geçirdiğim bisküvilerimi bir karıştırma kabıma alıp erittiğim tereyağımı içerisine ilave ederek karıştırıyorum. Şimdi bu karışımı kelepçeli kalıbımın içerisine alıyorum. Benim kullandığım kalıp yirmi altı santim ölçüsü. Sizler de bu ölçüdeki kalıba göre yapabilirsiniz. Şimdi iyice kaşık yardımı ile yayıyorum bisküvilerimi. Daha sonra üzerine bir bardak ile bastırıyorum iyice. Şimdi hemen cheesecake'imin harcını hazırlıyorum. üç yumurtayı ve bir su bardağı şekeri alarak mikser yardımıyla çırpıyorum. Şekeri iyice çırptım köpük köpük olana kadar. Daha sonra bir kutu sıvı kremayı, yedi yüz gram labne peynirini içerisine alıyorum. Ve yine tekrardan mikser yardımıyla karıştırıyorum. iki paket vanilin, bir çorba kaşığı nişasta, bir çorba kaşığı unu da içerisine alarak karıştırıyorum.
Son olarak da içerisine yarım limonun suyunu ilave ediyorum. Çünkü cheesecake'imi limonla hazırlıyorum. Şöyle karıştırıp daha sonra kalıbıma dökeceğim. Şimdi hazırladığım karışımı kalıbımın içerisine alıyorum. Kıvamı bakın gayet güzel oldu. Şimdi fırınımı yüz altmış derecede önceden ısıttım ve içerisine bir kaba su koydum. Yaklaşık bir saat on beş dakika kadar cheesecake'imi pişirdim. Cheesecake'im fırında pişiyorken ben de hemen üzeri için limonlu sosumu hazırlıyorum. Bir su bardağı suya bir yemek kaşığı nişasta aldım ve suda iyice açtım. Ve bir limon kabuğu rendesini de tavamın içerisine rendeledim. Şimdi suda açtığım nişastayı tavamın içerisine alıyorum. Ve bir adet limon suyunu ve yarım çay kaşığı kadar zerdeçalı sadece renk vermesi için kullanıyorum. Zerdeçalınız yoksa kullanmayabilirsiniz. Daha açık bir tonda sos elde etmiş olursunuz. Ayrıca hiç şüpheniz olmasın ki zerdeçal, e, kesinlikle bir tat vermiyor. Tat veya koku olmuyor. Sadece rengini biraz koyulaştırmak için kullandım. Dediğim gibi siz kullanmaya da bilirsiniz. Tamamen sizin tercihiniz. Cheesecake'im pişti ve şimdi fırından alıyorum. Biraz ılımaya bırakıyorum. Cheesecake'im biraz ılıkken, e, önceden hazırladığım sosumu da üzerine döküyorum. Bu konuda, e, püf noktası hem cheesecake'imiz ılık hem de sosumuz ılık olmalı. Buna dikkat edelim. İkisi de ılıkken döküyorum. Daha sonra oda sıcaklığında soğumasını bekliyorum. Daha sonra buzdolabında dinlenmeye bırakıyorum. Buzdolabında dinlenen cheesecake'imi artık kelepçeli kalıptan çıkarıyorum. Bakın gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde cheesecake'imiz çıktı kalıptan. Şimdi en sevdiğim bölüme geçebiliriz. Cheesecake'imizi süslüyoruz. E, limon dilimleriyle süslemeyi tercih ettim ben. Bu şekilde limonlarımı üst üste dizerek cheesecake'imi süsledim.
Hazır beyaz çikolata sosuyla üzerine bu şekilde geçişler yaptım. Ve son olarak da mini Oreo'larımı da üzerlerine koyarak süslememi tamamlıyorum. Daha önce hiç cheesecake deneyiminiz olmadıysa bu tarifi birebir uygulayın. Sonuca siz bile şaşıracaksınız. Dışarıda dilimini elli altmış lira vermeye artık son. Hemen hemen bu maliyette evde aile boyu yapabileceğiniz bir cheesecake tarifi vereceğim sizlere. Tarifinin püf noktalarıyla açıklama kısmına yazıyor olacağım. Eğer videomu sonuna kadar izlediyseniz bir beğeni ve bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. E, beğeni ve yorumlarınız benim için çok değerli. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.